O dağlarda biten kenger misali, yel vurdu bir yandan bir yana döndüm. Bir kanamış bağda gonca gülümü felek felek. Yel vurdu bir yandan bir yana döndüm. Oğul etmel vurdu bir yandan bir yana döndüm. Ne zaman çağırsam yetişir hazır. Medet beklediğim bozatlı Hızır. Kara bulut oldum, kara duman oldum, yağmaya hazır. Felek felek. Yel vurdu bir yandan bir yana döndüm. Oğul etmel vurdu bir yandan bir yana döndüm. Durmuyor gözümden akan bu yaşlar.
Yukarılarda akar çeşmeler çok.
Candan dost dediğimde Hasan'ı taşlar.
Dere suyu içmek.
Ula daldı başıma da toplanan dostlar. Felek felek. Yel vurdu bir yandan bir yana döndüm. Oğul etmel vurdu bir yandan bir yana döndüm.